Salmonella doğada çok yaygın olarak bulunan Enterobacteriaceae familyasına bağlı bakterilerdir. Gram negatif, kısa, küçük, çomak şeklindedir. Sporsuz ve kapsülsüzlerdir. Özellikle kırmızı et, kümes hayvanları, süt ve süt ürünleri, yumurta ve yumurtalı ürünler gibi bazı hayvansal gıdalardan ve içme sularından insanlara bulaşarak enfeksiyona neden olur. Bu videoda Türk Gıda Kodeksi Mikrobiyolojik Kriterler Tebliğinde peynir için istenen analizlerden biri olan salmonella analizinin nasıl yapıldığını inceledik. Tebliğe göre salmonella bakterisi ilgili gıda örneğinin yirmi beş mililitre veya gramında bulunmamalıdır. Analiz ile ilgili numune numarası, analiz ismi gibi bilgiler tartım poşetine yazılır. Ön zenginleştirme aşamasında yirmi beş gram örnek tartılır. iki yüz yirmi beş mililitre Buffered Peptone Water zenginleştirme sıvısı eklenir. Karışım homojen hale getirilir. otuz yedi santigrat derecede yirmi dört saat inkübasyona bırakılır. İkinci aşama selektif zenginleştirme aşamasıdır. İnkübasyondan sonra Buffered Peptone Water'dan bir mililitre alınarak on mililitrelik M K T T N broth besiyerine ve sıfır nokta bir mililitre alınarak on mililitrelik R V S broth besiyerine eklenir. M K T T N otuz yedi santigrat derecede yirmi dört saat, R V S broth ise kırk bir buçuk derecede yirmi dört saat inkübe edilir. İnkübasyonu tamamlanan M K T T N broth ve R V S broth besiyerleri Vortex cihazında karıştırılır. Petri üzerine numune numarası gibi bilgiler yazılır. R V S ve M K T T N broth besiyerinden bir öze dolusu sıvı alınarak diatek hazır besiyeri çeşitlerinden kromojenik salmonella agar veya X L D agara ekim yapılır. Biz bu videoda kromojenik salmonella agar kullandık. Petriler ters bir şekilde otuz yedi santigrat derecede yirmi dört saat inkübe edilir. İnkübasyondan sonra petriler kontrol edilir. Salmonella kolonileri kromojenik salmonella agarda merkezi pembe, mor renkli, üreyen tipik kolonilerdir. X L D'de siyah merkezli ve etrafında şeffaf kırmızımsı zon olan koloniler şeklinde ürer. Koloniler Petri'nin altından işaretlenir.